Merhaba Moonlight Lycia takipçileri. Ee, eğer ilk defa bu videoyu izliyorsanız burada kitaplarla ilgili küçük paylaşımlar yapıyoruz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Buradaki kitaplardan okuduklarınız varsa görüşlerinizi yazabilirsiniz ya da e, siz de kendi kitap önerilerinizi paylaşabilirsiniz. Biz de istifade etmek isteriz. Birkaç kitap var yine sağlıklı ve e, okumayla geçen e, günleriniz olduğunu düşünerek e, paylaşımımıza başlamak istiyorum. Elimdeki ilk kitap e, Pakistanlı düşünür Muhammed İkbal ile ilgili. Muhammed İkbal çağdaş bir düşünür e, ve önemli, cesur, e, analizci yaklaşımları var. Elimdeki kitabı Külliyat Yayınları basmış ve Yusuf Kaplan derlemiş. E, kitabın e, içindekiler bölümünü gösterdiğim zaman e, eğer daha önce hiç Muhammed İkbal okumadıysanız bir fikir sahibi olabilirsiniz diye düşünüyorum. E, siyasi ve sosyal düşünce, İslam'daki Sünni ve Şiilikteki e, ve Haricilikteki e, siyasi düşünce anlayışı, e, ilahi hükümranlık, ahlak, deruni hayat, Müslüman cemaati, demokrasi ve kadın gibi olabildiğince önemli konular. İlim düşüncesi, Müslüman ilim adamları ile ilgili bir e, araştırma çağrısı, cismani diriliş, felsefe ve tasavvufla ilgili bir bölüm, bir bölümde sanat düşüncesiyle ilgili. Görebildiğiniz gibi olabildiğince çağdaş, olabildiğince modern problemlerin hemen hemen hepsinin ele alındığı bir kitap. Çok hacimli değil, küçük boy bir kitap ama e, İkbal'i okumak bir ayrıcalık. E, çağımızı anlamak, Müslümanların çağımızdaki yerini ve e, aslında üzerimize düşen sorumluluklarımızı da anlamak için e, önemli bir e, kitap. Bir diğer kitap yine e, önemli bir e, düşünürümüze ait Erol Güngör. E, Erol Güngör de yine yirminci yüzyıl e, felsefeci diyebiliriz. Ahlak ve felsefeyle ilgileniyor, tasavvufla ilgileniyor. İslam tasavvufunun e, meseleleri Erol Güngör e, ve Ötüken Yayınları basmış. E, İslam tasavvufunun meseleleri aslında tasavvufla karşı karşıya kalan e, Müslümanların yirminci yüzyıldaki sorunlarına bir bakış. E, dediğim gibi Ötüken Yayınları basmış önemli bir e, eser Erol Güngör'e ait.
E, elimdeki kitap ise Erol Güngör'ün çevirisi. Erol Güngör, e, biraz önce söylemiştim, felsefe ve ahlak bilimiyle ilgilendiğini e, kısaca söyleyebiliriz. Sorbonne'da eğitim alıyor, doktorasını. Sonra Türkiye'ye geliyor, İstanbul Üniversitesi'nde dersler veriyor. Elimdeki kitap ise yine Ötüken baskısı. Bu kitabın baskısını bulabilir misiniz bilmiyorum. Yapılsa çok iyi olur. Eee Bir ara e, sahaflardaydı bu kitap. Paul Hazard bir Fransız Batı düşüncesindeki büyük değişme. Erol Güngör çevirisi, e, Paul Hazard e, yazarı. Bu kitabın da içindekiler bölümünü e, sizinle tanıştırmak istiyorum ve neden e, bu kitapla e, bu kitabı önemsediğimi daha yakından e, size göstermek istiyorum. Bakın burada ne var? E, doktora yaparken bir arkadaşım e, bunu bana hediye etmişti. Bu kitabı ben doktora e, tezimde de alıntılar yapmıştım. E, arkadaşım da bana bunu moral olsun diye hediye etmişti ve bu bir ayraç, üzerinde şeftali çiçekleri var. E, öyle zannediyorum. Şeftali çiçeği olduğunu zannediyorum bu çiçeklerin. E, bana da hakikaten moral olmuştu. Teşekkürler Meryem abla. Çok mutlu oluyorum bu ayracı gördükçe. E, bu e, Paul Hazard'ın yazmış olduğu kitap e, sadece dinler tarihi açısından değil, e, felsefe tarihi açısından, bilim felsefesi açısından, din felsefesi açısından da önemli bir e, içeriğe sahip. Bakın, e, bakın, e, coğrafi keşifler dönemi, on yedinci yüzyıl, erken modern dönem, benim en sevdiğim dönem. Eskiden yeniye geçiş dönemi, kutsal kitapla ilgili kıpırdanmalar başlıyor Avrupa'da. E, Fransa, İngiltere'de bir takım dönüşümler var. Almanya'da dönüşümler var. Sonra Protestanlık çıkıyor. Protestanlık, e, Pierre Boyle var. Rasyonalistler var. Spinoza yine burada. Kutsal kitapla ilgili eleştirilerin ateizme dönüşümü var. Richard Simon var.
Bu Spinoza sonrası dönemde özgürlük arayışları var. Leibniz var. Bakın, Locke, deizm, tabii hukuk meselesi, sosyal ahlak meselesi, sosyal ahlak meselesi, Pascal, iyi kötü kavramları, ilim, ilerleme, yaşam biçiminde dönüşümler, sanatın değişimi, sanatın değişimi, sanattaki yeni hareketler, milliyetçilik, halkçılık, huzursuzluk ve tutuşan ruhlar. Kimlerden kimlerden bahsediliyor bu kitapta? Ee, dediğim gibi bu kitap çok kıymetli. Ee, Erol Güngör'ün çevirisi, Paul Hazard'ın yazdığı bir kitap. İnternetteki sahafçılardan bulabilirsiniz. Dinler tarihi, felsefe tarihi, din felsefesi, bilim tarihi ile ilgileniyor iseniz, kısmen sanat tarihiyle de, belki sanat tarihi konusunda uzman olanlar bu kitabın sanat tarihindeki yerini daha iyi takdir edebilirler. Çok değerli bir çalışma. Ee, bana göre her kütüphanede bulunması gereken e, kitaplardan bir tanesi. Yani bir sosyal bilimcinin kütüphanesinde bulunması gereken bir kitap. Bir başka e, eser Max Weber ve İslam, eleştirel bir yaklaşım, Brian Turner yazmış. Burada da e, Max Weber'in e, İslam'daki temel bazı kavramlarla ilgili yorumlarına rastlıyoruz. E, Weber aslında e, İslam'a en yakın sosyologlardan bir tanesi olarak e, karşımıza çıkıyor. Protestanlığı çok iyi çözümleyen kişilerden bir tanesi. Burada İslam'ın ve Osmanlı'nın çöküşüyle ilgili görüşlerinde de Weber'in Weber'in Müslümanlarda gördüğü eksikliği nasıl tahlil ettiğini bu kitapta e, okuyabilirsiniz. E, değerli bir çalışma. Weber önemli bir sosyolog.
Çok iyi düşünen bir e, e, kafa. Eğer e, bir Protestan e, ne düşünmüş İslam hakkında diye e, objektiflik sınırlarınızı da zorlamak isterseniz bu kitabı size öneriyorum. Bir başka kitap Talal Asad, Sekülerliğin Biçimleri. Benim sevdiğim kitaplardan bir tanesi, Metis yazmış. Bu arada Max Weber'in, benim elimdeki Max Weber ve İslam, Brian Turner'ın yazmış olduğu Eleştirel Bir Yaklaşım isimli eseri Yasin Aktay Hoca İngilizceden çevirmiş. Elimdeki baskısı Vadi Yayınları ve elimdeki e, baskı tarihini size göstermek istiyorum. bin dokuz yüz doksan bir Vadi Yayınları. Elimdeki son kitap Sekülerliğin Biçimleri, Hristiyanlık, İslamiyet ve Modernlik, Talal Asad'a ait. Talal Asad, Muhammed Esed'in oğlu, Metis Yayınları basmış bu eseri. Türkçe'ye çeviren de Ferit Burak Aydar. E, bu kitapta sekülerleşmenin ne kadar e, acıtıcı bir mesele olduğu, insanların sadece devlet ilişkisi bağlamında değil, insanların e, insanların e, savaş, e, savaş, e, devletlerin insanlara yapmış olabilecekleri bir takım vatandaşlık hukukuna aykırı davranışlar ve e, azınlık meselelerini de gündeme getiren e, ama e, kendi dininden olmayan kişilere karşı da e, yine e, seküler e, kavramlarla, devlet, hukuk gibi din dışı kavramlarla e, insanların e, ne kadar e, şiddete maruz kalabileceklerini anlatan bir kitap. Önemsiyorum sekülerliğin biçimlerini. Burada iktidar, e, burada hukuk e, önemli rol oynuyor. Fakat bu kitapta anlatılan yani önemli bir konu e, din adına da e, bir takım yanlışlıkların yapılmasını Talal Asad bir sekülerleşme eğilimi olarak görüyor. Çok önemli bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Sekülerliğin Biçimleri, Talal Asad, Metis Yayınları, Hristiyanlık, İslamiyet ve Modernlik, Max Weber, İslam, Brian Turner, Eleştirel Bir Yaklaşım, elimdeki baskısı Vadi Yayınları, Paul Hazard yazdı, Erol Güngör çevirdi, Batı dünyasındaki, Batı düşüncesindeki büyük değişme, Erol Güngör, İslam Tasavvufunun Meseleleri, e, Tüken Yayınları, Külliyat Yayınları, İslam Düşüncesi İkbal, Muhammed İkbal. E, fesleğenimize de koklayıp, dokunup koklamayı ihmal etmeyelim. E, fesleğen e, olan yerde sinek yok diye bir söylenti var. Ama bunu anneniz bile söylese inanmayın. E, bana annem söylemişti. Ama sinek var. Ama kokusu da var. E, kitap okumaya devam. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.